Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Tempo yükseltebilirler. David Villa, Bale, Bale! Etkileyici bir gol.
Andriy Shevchenko. Shevchenko. And a goal! There he is at the double. They just can't subdue him.
1-0.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Harika performans. Şutu gönderdi. Olağanüstü bir gol.
Opportunity it is. A goal! And I'll tell you what, on this sort of form, very few would lay a glove on them.
Formlarının zirvesinde olmalarının sebebi de bu. Şahane bir kurtarış izledik.
İşte şans. Ağları buluyor. Bekliyorduk, istiyorduk.
Well, the half-time interval is fast approaching. Real Madrid leading. Stuart, your critique. Oh, my goodness, what a strike! From so far out, absolutely sensational.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Mbappe! Olağanüstü bir gol. Üst düzey bir bitiriş.
Laborde. Beckham. And a goal! They've cut into the lead!
Wow, just take a look at this. He's absolutely nailed this one. What a strike that is from distance.
Oh, fancy footwork. And a goal it is for Real Madrid. They are on a victory course.
İyi yolladı. Top ağlarda.